Hazreti İbrahim Aleyhisselam şeytanla karşılaştı, nefsini ezdi, çocuk sevgisi, o ne der, bu ne der, koskoca peygamber evladını kesiyor derse ne der, her şeyi elinin tersiyle itti. Rabbim ne der? El alem ne deri bir tarafa bıraktı. Onun için biz onun neslinden, onun milletinden olmakla iftihar ediyoruz. İbrahim'den ne götüreceğiz memleketimize? Buradan dönen her erkek İbrahim, her kadın Hacer, her çocuk İsmail olmadıkça buraya gelişimiz turistik bir geziden öteye geçmez. Arafat'a çıkan her adam Adem Aleyhisselam'ın yolunda yürüyüp adam olup dönmezse oraya çıkmanın da bir manası olmaz. Tövbem kabul olur mu acaba? Bir tek günaha üç yüz yıl, bir rivayette yetmiş, bir rivayette kırk ama bir rivayette de üç yüz yıl. Bütün yeryüzünü kendine şahit tutarak ağlayıp tövbe istiğfar ediyor. E peki biz üç yüz bin günahlarımıza ne kadar tövbe istiğfar ettik? Onun için Rabbim buradan dönerken sabrın bütün mertebelerini dem ve damarlarımıza kabul ettirerek bir, günahlara karşı sabretmeyi, iki, ibadet ve taatta sabretmeyi, bizlere hakkıyla sabrın bütün manalarını dem ve damarlarımıza kabul ettirerek en kötü, en sıkıntılı anda, artık dayanamıyorum dediğimiz anda bile kalbimize hacı ya sabır dedirtmeyi nasip eylesin. Onun için bir şey geldiği zaman bir şekva, bir hüzün, bir ne olursa olsun. Hüzün de Allah adınadır, şekva da Allah adınadır, şükür de Allah adınadır. Allah'tan gayrısından medet beklemek burada uygun değil. Onun için benlikten bir kere geçmek lazım. Allah'ım ben senin yoluna geldim, senin yurduna geldim, davetine icabet ettim. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyke la şerike leke lebbeyk. Senin eşin, benzerin, mislin, misalin, örneğin, ortağın, şerikin yok. Bunu ilan etmeye geldim. İnnel hamde. Bütün hamdler sana mahsustur. Ezelden ebede, her kimden her kime şükür, hamd, sena manasında ne söylenmiş söylenecekse sen bunların bütününe layıksın Allah. Ve nimete, nimet senindir Allah'ım. Benim hayatım bir nimet, bana verdiğin evlat bir nimet, eş bir nimet, mal ve mülk, evlat, devlet ne verdinse bunların hepsi bir nimet ama bütün bu nimetlerin sahibi sensin Allah'ım. Ben onlara emanetçiyim. Benim param, benim pulum, benim malım, benim mülküm yok. Benim değildi gelirken, giderken de benim olmayacak. Allah'ım bana öyle bir hayat nasip eyle ki onların günahıyla huzuruna gelmeyeyim. Sen ne güzel emanetçisin denilenlerden olayım.